Ağzı dolu bir dişimiz var. Iceman'imiz var. Evet, şu an takip ediyoruz. Ağzının alt tarafı şişmiş durumda. Tahminen 15 Eylül'de ağzını doldurdu. Bugün 19, 4 gün falan olmuş olabilir. Çünkü onu göremedik. Ben öyle bir hesap yapıyorum kafamdan. Bildiğim kadarıyla 20-25 gün ağzında kuluçkaya yatırıyorlar. Sonra kendileri boşaltıyorlar. Ama 15 ile 20 gün arasında olduğu zaman ben ilk kusturmayı deneyeceğim. İlk defa yapacağım o işi. Daha önce daha yapmamıştım. Bir de başka bir problem, bunların Iceman, 5 tane Iceman'im var. Bunlar kaç tane erkek var, kaç tane dişi var bilmiyorum. Ayırt edemedim. İnternette görmüştüm. Auratusların erkekleriyle çaprazlama yapıyorlardı. Böyle bir şey olabilir. Bu da Auratus'un erkeği. Renginden belli zaten. Bir de burada şöyle bir canavarımız var. Tek kaldı. Bunun tam olarak türü nedir çözmüş değilim. Portakal ciklet mi? Saulasi mi? Emin değilim. Ama akvaryumun içerisinde terör istiriyor kendisi. Bu işin acemisi olduğumuz için tam çözemiyoruz durumu da ama bunları yaşayarak öğreniyoruz tabii ki. 200 litrelik bir tankım var. Bir de şu arada arkada sarı prenses dişi var. Bu teröristin yüzünden oralarda saklanıyor. Hiç rahat vermiyor kendisine. İşte tankımız da böyle. Şu biraz daha uzaklaşayım şöyle. İki tane askı tip pipo filtre, bir tane de orta boy pipo filtrem var. 3 tane pipo filtre çalıştırıyorum. İç filtrem vardı, çıkarttım onu.
Ve pipo filtreyle daha böyle bir sakin oldu şeyin, akvaryumun içerisi. Tabi bu cikletler inanılmaz pisliyorlar. Şimdi temizlesem yarım saat sonra yine aynı vaziyete dönecek. O yüzden dip çekimini 3 günde 4 günde bir falan yapıyorum. Şurada da bir leopar vatosum var. Bayağı irileşti kendisi. Ama biraz tembel sanki. Hep yatıyor. Nerede? Heh. Ağzında çeviriyor şu anda. Yumurtaları kuluçkaya yatırdı. Hop lop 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 lop. Bugün de bu kadar.